Merhaba arkadaşlar, Edebiyat Hocam kanalına hoş geldiniz. 10. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersinin 5. ünitesinin 2. videosuyla karşınızdayız. 5. ünitemiz bildiğiniz gibi roman ünitesi. Daha önceki videomuzda romanın özelliklerini vermiştik, edebi akımlar hakkında kısaca bilgi vermiştik ve Tanzimat Edebiyatı'nda romanı görmüştük. Bu videomuzda ise Servetifünun döneminde roman ve Milli Edebiyat döneminde romanı işleyeceğiz. Videomuzda neler var kısaca onlara bakalım. Servetifünun döneminde romanı göreceğiz, özelliklerini inceleyeceğiz. Halit Ziya Uşaklıgil ve eserlerine bakacağız. Mehmet Rauf'u işleyeceğiz. Hüseyin Cahit Yalçın'ı işleyeceğiz. Milli Edebiyat döneminde romana bakacağız. Özelliklerini inceleyeceğiz. Halide Edip Adıvar, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Reşat Nuri Güntekin, Refik Halit Karay ve Aka Gündüz'ü işleyeceğiz sanatçı olarak. Daha sonra arkadaşlar en önemli kısım burası. Tanzimat'tan Milli Edebiyat dönemine kadar romanı karşılaştıracağız. Burayı iyi bir şekilde dinlemenizi tavsiye ediyorum. Notları videonun açıklama kısmına ekliyorum. Oradan indirebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hemen başlayalım. Servetifünun döneminde roman. Servetifünun topluluğu 1896-1901 yılları arasında Servetifünun dergisi etrafında toplanan edebiyatçılardan oluşmuştur. Arkadaşlar Servetifünun dergisi 1891 yılında kurulmuştur. Ancak 1896'da Recaizade Mahmut Ekrem'in öğrencisi olan Tevfik Fikret'in başa gelmesiyle bir fen dergisi olan Servetifünun dergisi edebiyat dergisi halini almıştır. Ve bunun etrafında toplanan sanatçılar da Servetifünun topluluğunu oluşturmuşlardır. Edebiyat-ı Cedide adıyla da anılan bu topluluk Tevfik Fikret, Cenab Şahabettin, Halit Ziya Uşaklıgil, Mehmet Rauf, Hüseyin Cahit Yalçın, Süleyman Nazif, Ahmet Şuayb, Hüseyin Suat Yalçın gibi sanatçılardan oluşmuştur. Servetifünun döneminin özelliklerine bakalım. Servetifünun döneminde roman tekniği modern ve sağlamdır. Bu dönemde tanzimatçılarda görülen kurgu hataları, üslup eksiklikleri, acemilikler kaybolmuştur. Arkadaşlar Tanzimat döneminde roman tekniğinde sıkıntılar vardı. Ancak bu dönemde, yani Servetifünun döneminde Halit Ziya gibi büyük bir sanatçı yetişmiştir ve modern sağlam romanlar verilmiştir. Kurgu hataları en aza inmiştir. Yine üslup eksikleri, acemilikler bu dönemde yoktur. Şiirlerde olduğu gibi romanda da karamsar bir bakış açısı vardır arkadaşlar. Şiirlerde olan melankoli, hayattan zevk almama gibi kısımlar burada da vardır. Çünkü sürekli bir karamsarlık vardır hem şiirde hem romanda.
Ağır bir dil kullanmıştır, devrik cümleler kullanmıştır. Arkadaşlar Türk Edebiyatı'nın belki de en ağır dönemi Servetifünun dönemidir Divan Edebiyatı'ndan sonra. Devrik cümleler kullanmıştır. Fransız Edebiyatı'ndan etkilenerek devrik cümleler ve uzun cümleler kullanmışlardır. Sanat sanat içindir anlayışındadır. Arkadaşlar o dönemin baskıcı rejiminden dolayı bireysel bir anlayışları vardır. Sanatı sanat için yapıyor Servetifünun sanatçıları. Eserler genellikle kötü sonla biter. Bu durum Fransız edebiyatının ve dönemin siyasi yapısından kaynaklanmaktadır. Arkadaşlar 2. Abdülhamit'in dönemidir. O dönemde jurnalcilik yani ajancılık ya da baskı artmıştır ve Fransız edebiyatının da etkisiyle genellikle kötü sonla bitiyor eserler. Dönemin baskıları nedeniyle sosyal konular işlenmemiş, bireysel konulara yönelmişlerdir ki bu yüzden de sanatı sanat için yapmışlardır. Bu dönem romanlarında hikayede olduğu gibi realizm ve naturalizm etkisi vardır. Arkadaşlar şiirde sembolizm ve parnasizm vardır. Romanda ise realizm ve naturalizm akımlarının etkisi vardır, bilmemiz gerekiyor. Sanatçılar kişiliklerini gizlemişlerdir, yani olaylara müdahale etmemişlerdir. Tanzimat 1. dönemde Ahmet Mithat Efendi olaylara müdahale ediyordu, kahramanları yönlendiriyordu. Tanzimat 1. dönemde bu kalmıştır. Servetifünun döneminde sanatçılar kişiliklerini gizlemişlerdir. Hayal hakikat çatışması, bireyin iç dünyası, aşk, intihar, kıskançlık, karamsarlık işlenen konulardır ki hayal hakikat çatışması en çok işlenen konulardan bir tanesi. Mekan olarak İstanbul tercih edilmiştir. Genellikle kahramanlar aydın kesimdendir ki bunlar da eserlerini aydın kesim için hazırlıyorlar. Ağır ve süslü bir dil kullanıyorlardır. Mekan olarak da İstanbul'un seçkin kesimleri seçilmiştir. Halit Ziya Uşaklıgil, Mehmet Rauf, Hüseyin Cahit Yalçın dönemin önemli yazarlarıdır. Şimdi bunları inceleyelim. Halit Ziya Uşaklıgil 1865-1945. Modern Türk romanı ve hikayeciliğin ilk büyük temsilcisidir ki Türk edebiyatında büyük bir romancıdır. Aynı zamanda romanın babası olarak da bilinir edebiyatımızda. Romanlarının konuları genellikle aydınlardan seçerken sanatlı ve kapalı bir dil kullanmıştır. Romanlarında ağır bir dil kullanan sanatçı hikayelerinde daha sade bir dil kullanmayı tercih etmiştir. Arkadaşlar romanları çok ağırdır ki kendisi Cumhuriyet yıllarında romanlarını sadeleştirmiştir. Ağır ve süslü bir dil kullanmıştır. Bunu bilmemiz gerekiyor. Romanlarında İstanbul ve İzmir'in seçkin aydın tiplerine yer verirken hikayelerinde halktan kişilere yer vermiştir Halit Ziya Uşaklıgil. O zaman şöyle bir çıkarımda bulunabiliriz. Hikayeleri sadedir. Halktan insanlar vardır ancak romanları ağırdır ve seçkin insanlar yani aydınlara seslenmişlerdir. Kişiler de aydınlardır diyebiliriz.
Eserlerinde realizm ve naturalizm akımlarının etkisi görülen sanatçı, roman, hikaye, tiyatro, anı gibi birçok türde eser vermiştir. Romanlarına bakalım. Arkadaşlar, Batı tekniğine uygun ilk romanlar Mavi ve Siyah ve Aşk-ı Memnu'dur. Bunları kesinlikle bilmemiz lazım. Ferdi ve Şurekası, Kırık Hayatlar, Sefile onun romanlarıdır. Bir Yazın Tarihi, Solgun Demet, İzmir Hikayeleri, Hepsinden Acı onun hikayeleridir. Anıları çok önemli arkadaşlar. 40 Yıl, Saray ve Ötesi, Bir Acı Hikaye önemli anı kitaplarıdır. Kesinlikle bilmemiz lazım. Yine mensur şiirleri önemli arkadaşlar. Mezardan Sesler ve Mensur Şiirler şeklinde iki tane mensur şiir kitabı vardır. Bunları bilmemiz lazım. Ayrıca Mensur Şiirler adlı eserin ayrı bir özelliği vardır. Türk Edebiyatı'nda ilk mensur şiirlerdir. Bunlar bilmemiz gerekiyor. Mehmet Rauf 1875-1931 Servetifünun dönemi romancılarındandır. Ağır bir dili vardır. Eserlerinde ruh çözümlemelerine yer vermiştir. Yani psikolojik tahlillere yer vermiştir. Ki Türk Edebiyatı'nın ilk psikolojik romanı olan Eylül'ün de yazarıdır Mehmet Rauf. Romanlarına baktığımız zaman Eylül, Karanfil ve Yasemin, Ferdai Garam ve Kurtuluş Savaşı'na değindiği Halas adlı romanı önemlidir. Hikayeleri Son Emel, Bir Aşkın Tarihi, Kadın İsterse, Üç Hikaye. Yine mensur şiirleri çok önemli. Siyah İncileri bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Önemli bir eserdir. Tiyatroları Pençe, Cidal ve Sansar onun tiyatro türündeki eserleridir. Hüseyin Cahit Yalçın 1874-1957. Fransızcadan çevirdiği Edebiyat ve Hukuk makalesi nedeniyle derginin kapanmasına sebep olmuştur. Arkadaşlar, Edebiyat ve Hukuk dergisini 1901 yılında Fransızcadan çevirmiştir Hüseyin Cahit Yalçın. Bu yayınlandıktan sonra dergi kapanmıştır. 3 ay sonra tekrar açılmıştır ancak sanatçılar dağılmıştır ve Servetifünun dağılmasının sebebi de bu makale olarak görülmüştür. Servetifünun'a yapılan eleştirilere cevap veren kişidir. Ahmet Mithat Efendi Servetifünun sanatçılarını dekadanlıkla suçlamışlardır. Buna cevap olarak da Hüseyin Cahit Yalçın Biraz Hakikat adlı eleştiriyi yapmıştır. Servetifünun'a yapılan eleştirilere kendisi cevap vermiştir. Roman türündeki eseri Hayal İçinde, Nadide, hikayeleri önemli, Hayat-ı Muhayyel, Hayat-ı Hakikiye sahneleri. Arkadaşlar, Servetifünun sanatçıları hayalperesttirler ancak gerçeklerle karşılaşırlar. Hayat-ı muhayyel hayaller diyebiliriz. Hayat-ı hakikiye de gerçeklerdir. Anıları, edebi hatıralarım, eleştiri yazısı önemlidir. Kavgalarım adlı eleştiri kitabı önemlidir, bilinmesi gerekiyor. Servetifünun dönemi bu kadar. Milli Edebiyata geçelim.
Milli Edebiyat döneminde roman. 1911'den 1923 yılına, yani Cumhuriyet'in ilanına kadar geçen süreyi kapsayan edebi dönem Milli Edebiyat dönemidir. Önceki dönemlerin yapma dilini ve üslubunu bir kenara bırakmış ve konuşma dilini kullanarak toplumu ve sorunlarını anlatmışlardır. Arkadaşlar, Servetifünun döneminde yapma bir dil vardır. Fransızcadan etkilenmişlerdir. Yine ağır bir dil kullanmışlardır. Burada ise arkadaşlar o yapma dili bırakmışlardır ve halkın konuştuğu dili, yani konuşma dilini kullanarak toplumun sorunlarına değinmişlerdir. Bu dönem romanı hikayede olduğu gibi sosyal konulara eğilmiş ve vatan, millet, Anadolu, bağımsızlık gibi milli konularda eserler verilmiş. Böylece memleket edebiyatı çığırı açılmış, halka doğru ilkesiyle hareket edilmiştir. Arkadaşlar, milli edebiyat sanatçıların bir araya gelmesinde Genç Kalemler Dergisi'nde yayınlanan Yeni Lisan makalesinin çok önemli bir payı vardır. Genç Kalemler Dergisi'ne arkadaşlar Ömer Seyfettin, Ziya Gökalp ve Ali Canip Yöntem çıkarmıştır. Bu da milli edebiyatın yaygınlaşmasını sağlamıştır. Ki Ziya Gökalp'in halka doğru ilkesi de yine önemli bir özelliktir milli edebiyat dönemi için. Milli edebiyat romanlarında sanatçılar özellikle gözleme önem vermişler ve eserlerinde gözlemlerini kullanmışlardır. Bu yüzden realizmden etkilenmiştir diyebiliriz. Yani gerçekleri anlatmaya çalışmışlardır bu sanatçılarımız. Dil hikayede olduğu gibi sade ve konuşma diline yakındır. Konuşma dili yazı diline aktarılmıştır ki Yeni Lisan makalesinde konuşma diliyle yazı dili arasındaki farkların ortadan kaldırılmasını söylemişlerdir ve İstanbul Türkçesinin esas alınmasını ifade etmişlerdi Yeni Lisan makalesinde. Cümleler Türkçenin yapısına uygun ve kısa cümlelerdir. Daha önce Servetifünun döneminde Fransızcanın dil yapısı kullanılıyordu. Devrik cümleler, uzun cümleler tercih ediliyordu. Burada ise cümleler kısadır ve Türkçenin yapısına uygundur. İstanbul Türkçesi kullanılmıştır bu eserlerde. Sanatçılar eserlerinde İstanbul dışına da açılmış, özellikle Anadolu hakkında birçok eser yazmışlardır. Arkadaşlar, Milli Edebiyat'tan önce Anadolu neredeyse eserlerde hiç kullanılmamıştır. Ancak Milli Edebiyat'tan sonra Anadolu mekan olarak sık sık karşımıza çıkacaktır. Teknik yönden başarılı roman ve hikayeler yazmışlardır. Çünkü çok başarılı sanatçılarımız var. Bu dönemde Türkçülük düşüncesi etkili olmuştur. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin son yıllarında farklı farklı anlayışlar ortaya çıkmıştır. Batıcılık, İslamcılık, Osmanlıcılık, Türkçülük, Ademi merkeziyetçilik gibi anlayışlar vardır. Milli Edebiyat sanatçıları Türkçülük düşüncesini benimsemiştir. Bu dönemin önemli romancıları Halide Edip Adıvar, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Refik Halit Karay ve Reşat Nuri Güntekin'dir. Hemen bu sanatçılarımızı inceleyelim.
Halide Edip Adıvar 1884-1964. Türk Edebiyatı'nın en önemli kadın yazarlarından bir tanesi hiç şüphesiz Halide Edip Adıvar'dır. Eserleri romantizmden realizme doğru bir gelişme göstermiştir. Romanlarında ilk başta aşk temasını, kadın psikolojisini ele alır. Bu birinci dönemi. Daha sonra Türkçülük, milliyetçilik ve memleketçilik konularına yönelir. Bu ikinci dönemidir. Kişileri yaşadıkları olaylar çevresinde gelenek ve göreneklere bağlayarak anlatır. Bu da onun üçüncü evresidir. Biz Halide Edip Adıvar'ın romanlarını üç dönemde inceliyoruz. İlk dönemde aşk temasını ve kadın psikolojisini ele aldı. İkinci dönemde bizzat Kurtuluş Savaşı'na katıldığı ve Türkçülük, milliyetçilik ve memleketçilik konularına eğildiği eserleri. Üçüncü dönemi ise gelenek ve göreneklere, töreye, örfe yer verdiği roman anlayışı karşımıza çıkmaktadır. Romanları teknik yönden başarılı değildir ancak içerik yönünden zengindir. Arkadaşlar kadın duyarlılığını, kadın psikolojisini, aşk temasını farklı şekilde vermiş ve karakter yaratmada başarılıdır. Ancak teknik yönden başarılı değildir. Romanlarında canlı, kuvvetli karakterler, özellikle kadın karakterler yaratmıştır. Halide Edip Adıvar. Sade bir dil kullanmakla beraber savruk, düzensiz ve özentisiz bir üslubu vardır. Bu da onun kusurlarından bir tanesidir. Ki sorularda da dilinin savruk, düzensiz ve özentisiz olduğunu söyler. Bunu da bilmemiz gerekir. Romanları var, çok önemli arkadaşlar. Ateşten Gömlek, Kurtuluş Savaşı'na doğrudan değinen ilk romandır. Vurun Kahpeye yine Kurtuluş Savaşı yıllarında yazılmış bir romandır. Sinekli Bakkal 3. evresinde, yani Kurtuluş Savaşı'ndan sonraki töre, geleneklerin anlatıldığı romanlardan bir tanesidir. Handan mektup tarzında yazılmış bir romandır. Seviye Talip Tatarcık onun diğer romanlarıdır. Hikayeleri Dağa Çıkan Kurt, Harap Mabetler. Anıları önemli arkadaşlar. Mor Salkımlı Ev çocukluk yıllarını anlattığı anılarıdır. Türk'ün Ateşle İmtihanı da Kurtuluş Savaşı yıllarını ele aldığı anı kitabıdır, bilinmesi gerekir. Yakup Kadri Karaosmanoğlu 1889-1974. Sanat hayatına Fecr-i Ati ile başlamış, daha sonra Milli Edebiyat anlayışını benimsemiştir. Arkadaşlar Fecr-i Ati bildirisinde imza atanlardan bir tanesidir Yakup Kadri, ancak daha sonra Milli Edebiyat anlayışını benimsemiştir. Romanlarında Tanzimat'tan Cumhuriyet'e kadar Türk toplumunun geçirdiği değişimleri, bunların getirdiği sosyal konuları, aydın halk ilişkilerini işler. Yani hem Tanzimat dönemi, hem İkinci Meşrutiyet dönemi, hem Kurtuluş Savaşı yılları, hem de Cumhuriyet yıllarını romanlarında işler.
Roman tekniği ve dili kuvvetlidir, başarılı bir sanatçımızdır. Doğu-Batı, eski yeni çatışması, sosyal sancılar yazarın eserlerinde işlediği konulardır. Arkadaşlar romanları birbirinin devamı niteliğindedir. Yani nehir roman tarzındadır. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Romanları Kiralık Konak, Sodom ve Gomorre, Bir Sürgün, Hüküm Gecesi, Panorama 1-2 ve Ankara. Yine en önemli romanı Yaban. Buraya yazmayı unutmuşuz. Nasıl böyle bir hata yapabiliriz? Yaban, Türk Edebiyatı'nın en önemli romanlarından bir tanesidir. Hikaye, Bir Serencam, Milli Savaş Hikayeleri, Anı, Zoraki Diplomat, Anamın Kitabı, Politikada 45 Yıl onun anı türündeki eserleridir. Mensur şiirleri önemli arkadaşlar. Erenlerin Bağından ve Okun Ucundan adlı mensur şiirlerini de bilmemiz gerekiyor. Özellikle Yaban romanını, Kiralık Konağı ve Sodom Gomorre'yi çok iyi bilmemiz gerekiyor. Reşat Nuri Güntekin 1889-1956. Romanlarında realizm ve romantizm iç içedir. Sade bir dil kullanmıştır. Çalıkuşu romanı Anadolu'ya bilinçli olarak eğilen ilk romandır. Feride karakterini bilinçli olarak Anadolu'ya gönderir Reşat Nuri Güntekin. Anadolu'nun durumunu anlatmaya çalışır. Romanlarında öğretmen karakterler önemli yer tutar. Çalıkuşu romanda Feride, Acımak romanda Zehra, Yeşil Gece romanda Şahin öğretmen önemli yer tutar. Öğretmen karakterlere yer vermiş bir sanatçımızdır. Romanlarında Anadolu insanının yaşamını, duygularını, sorunlarını, inançlarını, gelenek ve göreneklerini öğretmen, memur, işçi, köylü gibi tipler aracılığıyla aktarmıştır. Kendisi de müfettiş olarak görev almıştır ve neredeyse Anadolu'nun her yerini gezmiştir ve bunları da Anadolu Notları adlı gezi yazısında bir araya getirmiştir. Romanları çok önemli arkadaşlar. Çalıkuşu'nu kesinlikle bilmemiz lazım. Acımak yine çok önemli. Yeşil Gece önemli. Dudaktan Kalbe, Damga, Yaprak Dökümü, Kavak Yelleri, Bir Kadın Düşmanı onun romanlarıdır. Hikayeleri, Tanrı Misafiri, Sönmüş Yıldızlar, tiyatroları, Balıkesir Muhasebecisi, Tanrıdağ Ziyafetidir. Gezi yazısı yine çok önemli. Anadolu notlarını iyi bilmemiz gerekiyor. Refik Halit Karay 1888-1966. Gözlem yeteneği, sade ve akıcı üslubu, betimlemedeki ustalığı ve mizahi görüş yeteneğiyle tanınır ki mizah onda önemli bir yer tutar.
Türkçeyi en iyi kullanan yazarlardan bir tanesidir Refik Halit Karay. Romanlarda Türk toplumun son yüzyılda geçirdiği siyasi ve sosyal değişimleri, bozulan insan davranışlarını ve yapısını ele almıştır. Kirpi takma adıyla mizahi hicivler yazmıştır ve bu yazılarını da Kirpi'nin Dedikleri adlı eserinde bir araya getirmiştir. Arkadaşlar Refik Halit Karay'ın hayatı sürgünlerde geçmiştir. Memleket Hikayeleri adlı eserini arkadaşlar Anadolu'ya sürgün edildiğinde yazdığı hikayeleri bir araya getirmiştir. Gurbet Hikayeleri adlı eserinde de yurt dışına sürgüne gönderildiği zaman yazdığı hikayeleri bu eserde bir araya getirmiştir. İki hikayesi de çok önemlidir, bilinmesi gerekiyor. Romanları Sürgün, Nilgün, Yezid'in Kızı, İstanbul'un İç Yüzü, Çete, Bugünün Saraylısı onun önemli romanlarıdır. Hikayeleri de memleket hikayeleri ve gurbet hikayeleridir. Aka Gündüz 1886-1958. Teknik bakımdan ustalığa ulaşamamış olsa da milliyetçi, realist, kimi zaman da naturalist tavrıyla bu dönem romanının önemli temsilcileri arasında yer alır. Arkadaşlar onun Dikmen Yıldızı adlı romanını bilmeniz sizin için yeterlidir. Şimdi de karşılaştırmaya geçelim. Tanzimat'tan Milli Edebiyat'a romanın karşılaştırması. Arkadaşlar Tanzimat 1. dönem, Tanzimat 2. dönem, Servet Fünun dönemi ve Milli Edebiyat dönemindeki romanı karşılaştıracağız. Dil yönüyle bakalım. Tanzimat 1. dönemde sadeleşme amaçlanmıştır ama başarılamamıştır. Yani ağır bir dil vardır ancak bir sadeleşme çabası da söz konusudur. Tanzimat 2. dönemde ağır dil vardır. Servetifünun dönemde daha da ağırlaşmıştır. Sanatlı bir dil vardır. Milli Edebiyat dönemde ise sade bir dil vardır. Konu yanlış batılaşma, cariyelik ve köleliktir. Tanzimat 2. dönemde de yine yanlış batılaşma, cariyelik ve kölelik vardır. Servetifünun dönemde bireyselliğe yöneliyor, aile yaşamı, hayal hakikat çatışması ve bireysel konular işlenmiştir. Milli Edebiyat döneminde ise Kurtuluş Savaşı, vatan sevgisi ve aşk konuları işlenmiştir. Akım olarak baktığımız zaman Tanzimat 1. dönemde romantizm, Tanzimat 2. dönemde realizm ve naturalizm, Servetifünun dönemde realizm ve naturalizm, Milli Edebiyat döneminde ise realizm akımının etkisi vardır. Anlayış olarak baktığımız zaman Tanzimat 1. dönemde sanat toplum içindir anlayışı vardır. Tanzimat 2. dönemde sanat sanat içindir. Servetifünun döneminde yine sanat sanat içindir. Milli Edebiyat döneminde ise sanat toplum içindir anlayışı hakimdir. Sanatçının bakış açısına bakalım. Tanzimat 1. dönemde sanatçı kişiliğini gizlememiştir. Yani kendini olaylara dahil etmiştir. Tanzimat 2. dönemde kişiliğini gizlemiştir. Yani olaylara karışmamıştır. Gerçekleri olduğu gibi vermiştir. Servetifünun'da gerçekçi betimlemeler yapılmıştır. Realizmin etkisiyle. Milli Edebiyat döneminde de yine gerçekçi betimlemeler vardır.
Mekan olarak Tanzimat 1. dönemde İstanbul, yine Tanzimat 2. dönemde İstanbul, Servet Fünun'da da İstanbul hakimdir. Milli Edebiyat döneminde ise daha çok Anadolu mekan olarak karşımıza çıkmaktadır. Yazarlara baktığımız zaman Tanzimat 1. dönemde Namık Kemal, Ahmet Mithat Efendi ve Şemsettin Sami'yi görüyoruz roman alanında. Tanzimat 2. dönemde Recaizade Mahmut Ekrem, Sami Paşazade Sezai ve Nabizade Nazım'ı görüyoruz romanda. Servet Fünun dönemi romanında ise Halil Ziya Uşaklıgil, Mehmet Rauf, Hüseyin Cahit Yalçın'ı görüyoruz. Milli Edebiyat döneminde romanında Halide Edip adı var. Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Reşat Nuri Güntekin ve Refik Halit Karay'ı görüyoruz. Arkadaşlar karşılaştırmamız bitti. Umarım faydalı olmuştur. Bunları bir arada görmek önemli. Konuyu anladığınızı düşünüyorum. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.